Hı.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Defne ile bebeklerimizin karnını doyuracağız şimdi. Aferin. Karınları doydu. Şimdi oyun zamanı.
Hı? Hı? Oyun. Oyuncak. Oyuncak. Oyuncak.
Ben size oyuncak yaparım. Hoşçakalın. İyi oyunlar. Defne, Peri Flora bizim için sihirli oyuncak yaptı. Hadi bebeklerimizi oynayalım. Kutulardan kule yapalım.
Bunu bebek oynayacak. Anne bunu bebek oynayacak.
Evet, bebekler buradaki oyuncakların hepsiyle oynayabilir.
Gı. Hop. <laughs> Hop. <laughs>
Burada da şekiller var. Bakın, bu bir yuvarlak. Bunu buraya koymalısın. Evet. Bu bir kare.
Bu bir, bu ne?
Bu dikdörtgen, buraya koymalısın. Dikdörtgen ve bir kırmızı üçgen.
Peki bu? Hop. Üçgen. Üçgen. <laughs>
Oyuncaklarla oynamak çok keyifli. Peri'ye çok teşekkür ederiz, değil mi Defne? Hı hı. Görüşürüz.
Bu nereye takılıyor?
Onu buraya koyacaksın. Bak, o bir kare.
Peki bunu?
Bir bak bakalım. Evet, aferin.